Ara Dokkebi Line'ı.
Ha, prizma.
Ara ara ara, çabuk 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 çabuk.
Aradım. Aradım.
Aradım aradım aradım.
Ara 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 ara.
Arayacağım bir daha.
Arıyorum. Aradım.
Aradım.
Bedroom'da bir tane.
Abi kurabiliriz bombayı şu anda.
Kur kur kur.
Bomba bende. <laughs> Ben
Hadi hadi. Castle'ın canı az. Yarı.
Bandit injure.
Ben kuruyorum. Kuramıyorum.
Must recover the defuser.
Kuramıyorum. Fena sıktın ama.
Öldü.
I'm out! Gotta reload!
Sağında kes.
1 OpFor remaining.
Tamam güzel. O da öldü.
Helal.
OpFor
<laughs>
Hayır.
neutralized. Mission successful.
Şimdi hazırlansın herkes. Ben bir drone'layacağım. Bir dakika. Şu pencereyi kır, pencereyi kır. Kır pencereyi. Bak şimdi ver bombayı Blitz'e. Ver bombayı Blitz'e. Olaya bak şimdi. Blitz'e ver bombayı.
The defuser is no longer in your possession.
Çabuk. Blitz bombayı al.
The defuser has been recovered.
Fuat koş kur. Sis atın, her şeyi atın. Sis at, sis at. Koş kur Fuat. <laughs> At sislerini at. At at at. Sis at sis.
Kuruyorum.
Her şeyi at, her şeyi at.
Ya yanıyoruz yanıyoruz.
<laughs> Kurduk.
<laughs>
Yalnız ben yaktım orayı.
Abi şuraya da bir tane flash attım. Kör olmayın.
Üsteyim, üsteyim, üsteyim.
Hepsi bana geldi. Hepsi bana geldi.
Helal.
Soldaysan.
OpFor eliminated.
Abi çok iyi taktik ya.
Dünyanın en iyi taktiği veriyorum.
Adamlar üstüme C4, bomba her şeyi fırlattılar.
Hiç durma, hiç durma, hiç durma.
Ben sizden önce giriyorum.
Bu adam.
Spiderman.
<laughs> Bekle şimdi.
Spiderman.
Bekle, bekle, bekle.
Bombayı verin.
Herkes gelsin.
Herkes çıksın. Dur.
Evet abi.
Fuat'a ver bombayı şimdi. Fuat'a ver. Önce ben bakayım şey var mı?
Tamam.
Tamam, bak şimdi. Söylüyorum, sol tarafta boş. Şimdi Ying sen sislerin sis var değil mi sende Ying? Sisleri atıyorsun.
Var abi var.
Birini şuraya, birini şuraya. Kapitao hemen sağ tarafa atıyorsun, birini sol tarafa.
Abi diğerini nereye atayım?
Dokke bir tane sağa, bir tane sola.
Diğerini nereye atayım? Diğerini nereye atayım?
Ara Dokkebi.
Tamam.
Dokkebi ara.
At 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 at.
At sislerini. At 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 at.
Attım.
At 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 at. Dokkebi ara. Kur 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 Fuat kur.
Ben kırıyorum.
Abi flashları attım içeri.
<laughs> Geri yukarı çık. Geri yukarı çık. Geri yukarı çık Fuat. İple geri yukarı çık.
Çıkamadım, göremiyorum, bir şey göremiyorum, bir şey
<laughs>
Kaç kaç kaç.
Ne adam kımıldamadan duruyor.
Ara ara bir daha ara.
Öyle. Şey,
Abi girdi, bombayı defuse ediyor biri.
Füze ediyor.
Atla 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 aşağı atla atla atla.
Öldü.
Kendimi iptal ettim.
çözüyor, biri çözüyor.
Friendly, last operator standing.
İncir o, incir o, incir o. Aa, burada.
Atla atla.
Vur, vur, vur.
4 neutralized. Mission successful.
Herkes tepesine atlıyor.
Orada kendi takım arkadaşını vurdu bak.
Evet.
Ay.
<laughs>
Burada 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 burada.
Kapının önüne, kapının önüne.
Fuat dur onu sinir edelim gel.
Evet.
Left.
İkisi de orada.
Burada burada.
Allah senin
10 seconds left.
Ah. Burada abi gel gel. İkisi de burada.
5 seconds left. Op last operator standing.
Arkasından geldi.
Op 4 eliminated.
Karbon attım karbon.
Mission successful.
<laughs> Adam hep benimle uğraşmak için çok uğraştı.
Bak bak.
Baksana karbon attım.
Hayır, şey bir de.
Bak pompalı açıyoruz, hepimiz yukarı çıkıyoruz, tamam mı? Üst tarafta oynuyor, her taraf görünüyor.
Protect the bombs.
Ben arkaya freezer açayım hemen.
Tamam Faruk sen oraya aç. Alttan birleştir. Altı aç Faruk, altı aç.
Abi ben birine vurdum orada.
<laughs> Bana niye vuruyorsunuz oğlum? <laughs> 80 canım kaldı.
Tamam bura açıldı.
Bu nasıl gürültüdür ya?
Tamam bura tamam.
<laughs>
Burada açıldı.
Bura tamam. Devam devam devam. Bura bura bura.
10 seconds to insertion. 5 seconds.
Hadi herkes yukarı. Koş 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 koş. Round başlıyor. Koş koş koş.
Bomb located by Op 4.
Koş koş. Herkes yukarı yukarı yukarı. İkinci kat ikinci kat ikinci kat.
2 mi 3 mü?
2 2.
Tamam.
Bir kat.
Bura bura 2 lan. Bura bura.
Abi benim mermim bitti.
Tamam sıkıntı yok ya, otur. <laughs>
Abi ben hiçbir yeri kapkanlayamadım ama ya.
Cidden benim de mermi bitti ya.
<laughs>
Şurayı da açsana şurayı Fuat abi.
<laughs> Ne diyor lan?
Şurayı da açsana Fuat abi. Evet tamam.
Got my trump card ready.
Aa burada İvan içeride.
Abi.
Geliyor, hiçin altına geliyor Umut. Hiçin altında, tam altında. Üste çıkıyor, yukarı geliyor, yukarı geliyor. Merdivenden yukarı geliyor.
Kavera buraya yardım yardım. Sağım.
Şu an boş.
Tamam.
Abi şuraya bir tuzak kuruyor.
Finka var, Finka.
Gelmeye çalışan patlasın.
Şu aşağıda Pink'in adam var.
Adamlar içeride.
Aha
İçerideler.
Biri öldü. Her taraf açık olduğu için her yer görünüyor. Finka var.
Op 4, last stop standing.
Finka da öldü.
Changing mag!
Arabayı adam zannettim ya. Her yer açık, her yer. Her yer.
Vallahi kendimi hiç güvende hissetmiyorum.
Hadi Kavera bir interrogation.
Hemen. Dur gidiyorum.
Ha, defuser burada düşmüş. <laughs> Aha, oyundan çıktı.
<laughs>
Hostiles eliminated.
Gibi.
<laughs> Adam <laughs> oyundan ayrılmış.
En son dayanamadı. Burada oyundan çıktı.
<laughs>
Oo, Kapkan Bey. Birinci olmuşuz.
Para kokuyor sanki böyle değil mi biraz?
Çok komik ya.
Yalnız Ela yemin ederim az kalsın kafa gidiyor daha. Ping olmasa.
Located a bomb.
Ne ses ya.
<laughs>
Tamam, burası tamam. Dur.
Az daha kafana geliyordu abi valla.
Tamam burada tamam.
Tamam, başka? Tamam, bu kadar.
Tamam başka.
Down to 10 seconds.
Aynen.
Abi spawn atayım ben.
Gel gel yukarı şimdi, yukarı yukarı gel.
Down to 5 seconds.
Herkes yukarı.
Bomb located by Op 4.
Tamam, ver mermiyi bitirdim.
<laughs>
Playing my trump card.
Exposed.
Ben mermiyi bitirdim.
Ben durmama rağmen expose yiyorum ya. <laughs> Pikte.
Adam var. En alt katta adam var.
Yani alt katta ne işin var? Üst kata gelin diyorum.
Abi ben yukarı çıkamadım ki bir şey EDD vardı. İşte Leon'un şeyi vardı.
İyi Ne hayır, o varken kıpırdayamazsın diye bir şey yok ki.
İsmi oldu. Ya koşuyordum işte gelmek için. Adam geldi birden önüme.
Hadi şimdi only pistol.
Enemy drone dropping for scan.
Lan ne oldu?
Exposed you. A bomb has been located by OpFor.
Biri tuzağa yakalandı.
Oğlum tuzağa yakalandı diye ben de patladım nasıl? Adam içeride büyük ihtimal.
Abi beni patlatıyorum. Patlatıyorum. 3 kişi patladı şu anda bende tuzakta.
Bir tanesi A'da A'da.
Abi şimdi 0 asistim var. Şu an 0 asistim var.
Şurada biri şurada.
Maç kaç olacak bakalım round bitince.
Şuraya saklanayım mı? <laughs>
Tamam, asist 1 abi, patlayan bir kişi oldu.
Aa burada.
Üst mü üst mü?
Hayır aşağıda Sledge. Merdiven değil.
O da patlar giderse. Kapıdan girsin patlasın.
Şu.
Merdivene bakıyor. Cinci senin solunda. <laughs> Merdivende, soldaki merdivende aynen orada.
Yok yok. Gördüm onu. Arkamdan da geliyor sanki biri.
Astronomi şeyi mi abi? Astronomi değil.
<laughs> Aa, bir canı var Zofia merdivende.
2 tane orada var.
Geldi geldi geldi
Diğeri de
Ela solunda.
geldi geldi.
kapıdan girsin patlasın.
One OpFor remaining.
<laughs> İçeride.
Solunda solunda. Ela sol merdiven, hani merdiven.
Claymore kurdu. Claymore kurdu oraya.
<laughs> Lan yarabbim.
Çok iyi.
<laughs> Yürüyerek geliyor bak bak. Ulan bu taktik hep mi işler ya? Her yer açık ya, ne yapacaklarını şaşırıyorlar.